Efendim, Tarım Orman ekranındasınız. Yeşil Yakalılar programında yine çok enerjik, çok dinamik bir program sizleri bekliyor. Bugün ülkemizin çok önemli üniversitelerinden Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'ni konuk alıyoruz. Yeşil Yakalılar adına değerli rektörümüze Sayın Profesör Doktor Mustafa Kasım Karahocagil hocamızla birlikteyiz. Yeşil Yakalılar adına sorular soracağız. Yeşil Yakalılar adına neler yapılıyor Kırşehir'de onları öğreneceğiz ve daha birçok projelerini ekrana getireceğiz. Sayın Rektörüm hoş geldiniz.
Hoş bulduk İsmail Bey. Teşekkür ederim.
Şeref verdiniz. Gerçekten mottonuzu söyleyeyim öncelikle. Hayran olduk biz yayın ekibi olarak. Ahiliğin izinde mükemmelliğe yolculuk.
Evet.
Harika bir motto ve tam da Türkiye'nin ortasında bir şehir, Kırşehir. Bir taraftan sazın, sözün toprağa değdiği, bir taraftan ceviziyle, bir taraftan tabii ki üniversitesiyle kendine haklı bir yer bulmuş bir üniversitemizi ağırlıyoruz.
Evet.
Hocam dilerseniz sorulardan önce böyle kısaca üniversitemizi tanıyalım. Nasıl bir üniversite, kuruluş hikayesi. Sonra ardından da sorularımız hazır. Buyurun lütfen.
Evet. Öncelikle Tarım Orman ekranında Yeşil Yakalılar programına beni misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum İsmail Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi ekranları başında izleyen bütün izleyicilerimize de sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi tam dediğiniz gibi Anadolu'nun ortasında Kırşehir'de kurulmuş bir üniversitedir. Üniversitemizin adı Ahi Evran-ı Veli'ye dayanıyor. Ahi Evran-ı Veli Kırşehir'in ve Anadolu'nun en önemli değerlerinden bir tanesi. 1171 yılında Azerbaycan Hoy kentinde doğup önce Bağdat'a sonra Konya'ya, arkasından Kırşehir'e gelmiş. 92 yaşında Kırşehir'de vefat edip meftun olmuş bir tarihi şahsiyet, kişilik. Onun adını taşıyoruz. Bundan iftihar duyuyoruz. Onun yüzden de yaptığımız her işte ahiliğe öykünüyoruz, ahiliğe yaslanıyoruz. O yüzden mottomuz ahiliğin izinde mükemmelliğe yolculuk olarak seçmiş bulunuyoruz. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi aslında 1961 yılında kurulmuş Erkek İlköğretim Okulu'yla başlayan, 1982 yılında Gazi Üniversitesi'ne yüksekokul olarak bağlanıp sonra eğitim fakültesi olan, arkasından 2006 yılında müstakil bir üniversite olarak Ahi Evran-ı Veli Üniversitesi adıyla kurulan bir üniversitedir. Üniversitemizin Kaman, Mucur ve Çiçek Dağı'nda 3 tane yerleşkesi var. Merkezde de 2 tane yerleşkemiz var. 5 yerleşkemizde 10 tane fakültemiz var. 3 tane yüksekokulumuz var. 7 tane meslek yüksekokulumuz var. Ve 23 tane araştırma uygulama merkezimiz var. Bu yapıyla yaklaşık 22 bine ulaşan öğrencimize hizmet verme, eğitim öğretim süreçlerini yürütmeye çalışıyoruz. 1000'in üzerinde öğretim elemanımız var. 700 üzerinde idari personelimiz var. Bütün bu ekibimizle beraber öğrencilerimize en iyi eğitim, en kaliteli eğitimi vermek için çalışıyoruz. Zira üniversitemiz iki alanda ön plana çıkmıştır. Bunlardan bir tanesi kalite çalışmalarıdır. Bir tanesi de bölgesel kalkınma odaklı misyon farklılaşması, ihtisaslaşma projeleridir. Bu program esnasında inşallah bunlardan bahsetme fırsatı bulacağım.
Bol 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 bahsedeceğiz. Burada tabii biz Sizin tarım ve jeotermal odaklı misyonunuzu ön plana çıkartacağız ama kalite burada benim daha çok böyle bir anda algımı açtı.
Evet.
Birazdan ona da giriş yapalım. O zaman müsaadenizle ilk sorumuzu soralım. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi 2016 yılında bölgesel kalkınma odaklı misyon farklılaşması ve ihtisaslaşması projesi kapsamında tarım ve jeotermal alanda pilot üniversite seçildi ki YÖK'ün yaptığı muhteşem bir çalışma.
Evet, evet.
Gerçekten YÖK'ü ve Sayın Başkanımızı bir kere daha tebrik ediyorum ben, takdir ediyoruz. İnanılmaz bir çalışma. Bölgeleri üniversitelerle birleştirip önce Türkiye'yi sonra dünya markası yolunda bu vesileyle ilerliyorlar.
Evet.
Birçok projeye imza atıyorsunuz hocam bu pilot alanda. Bu projelerden tarım alanında olanlar nelerdir? Buradan bir giriş yapalım. Buyurun lütfen.
Evet. Dediğiniz gibi YÖK'ün yürüttüğü ama Cumhurbaşkanı Strateji Bütçe Daire Başkanlığı'nın desteğiyle yürüttüğü bir proje bu proje. 2006'dan sonra kurulan, özellikle son 20 yıl içerisinde kurulmuş olan üniversitelerin tek tipleşmesini önlemek, kendi bölgesinin veya kendi şehrinin potansiyelini tespit edip o potansiyel üzerine ihtisaslaşmasını ve bölgesel kalkınmaya bu şekilde potansiyelini kullanarak katkı sağlamasını amaçlayan bir proje. Hakikaten ben de çok takdir ettiğim, çok desteklediğim bir proje. Biz bu proje ilk 2016 yılında ortaya çıktığı zaman başvurduk bu projeye ve ilk kabul gören 5 üniversiteden bir tanesiyiz.
Evet.
Biz önce Kırşehir'imizdeki bütün kesimlerle, taraflarla, paydaşlarla oturup şehrin potansiyelini, neler hakkında bu tür projeler verebileceğimizi, bölgesel kalkınmaya hangi alanlarda katkımız olabileceğini düşündük. Birlikte projeler ürettik ve projelerimizden tarım ve jeotermal alanındaki projelerimiz kabul gördü. Ve böylelikle 3 tarım, 3 tane de jeotermal sağlık projesi vermiş olduk. Bu projelerden tarım olanlarını şöyle söyleyebilirim. Termal seralarda kümelenme projemiz var. Hayvancılık çok önemli olduğu için Kırşehir'de kabayem üretimi projemiz var. Kaman cevizi nedeniyle de ceviz odaklı kalkınma ve gelişim projemiz var. 3 tane tarım projemiz bunlar. Bunun dışında sağlık projelerimiz de var jeotermal kaynaklı olarak. Ama onlar tabii bu programın konusu değil. Ama tarım projelerimizi burada detaylı olarak inşallah tartışma fırsatı bulacağız.
İnşallah termale de yine değiniriz hocam. Sonuçta ben şöyle not aldım. Mesela bizim tarımı konuşuyoruz ama yeşil yakalılardaki bizim çıkış noktamız Türkiye'nin ve dünyanın geleceği ne beyaz yakalar ne mavi yakalar yaşasın yeşil yakalılar mottosuyla çıktık.